Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım.
Stack my soul on my back.
Bildiğimiz gibi arkadaşlar, Sultan'ın çocuğu Ferit'ten ve bunu Ferit asla bilmiyor, haberi yok bundan.
No, I relax.
İlerleyecek bölümlerde ortaya çıkacak. Bu da Ferit'le Seyran'ın ayrılmasına sebep olacak arkadaşlar.
Relax.
Halis Ağa Suna'nın kendi evinde saklandığını öğrenecek. Bu daha da kötü olacak. Şimdilik video analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.